Herkese merhaba arkadaşlar. Tyson Fury ve Usyk arasında bir maç gerçekleşse bu maçı kim kazanırdı? Tyson Fury ve Usyk arasında gerçekleşecek maçta galibiyete en yakın isim kim olurdu? Tyson Fury ve Usyk'e baktığımızda Usyk ayakları çok iyi olan, estetik boks yapan, görsel boksu çok iyi olan bir boksör. Belleri çok iyi, mesafeyi çok iyi ayarlayan, refleksleri çok güçlü, rakibine 12 round boyunca full konsantre, dikkatli olan bir boksör Oleksandr Usyk. Yeri geldi kapalı, yeri geldi açık dövüşüp rakibini yeri geldi üzerine çekerek yeniyor. Yeri geldi de rakibine karşı pres yaparak puanlar alabilen bir boksör Oleksandr Usyk. Akıllı, zeki ve çok kurnaz bir boksör. Kolay kolay yumruk yemeyen bir boksör Oleksandr Usyk. Oleksandr Usyk'in body shotları, yani vücut vuruşları çok iyi. Etkili kombineleri var. İkili, üçlü ve rakibini özellikle de konsantresi dağıldığında rakibine ard arda ataklar yaparak maçlar kazanan bir boksör Oleksandr Usyk. Tabi tekniğin yanında iyi bir taktiği de var. Taktik uyguluyor rakiplerine karşı. Hangi boksöre nasıl dövüşmesi gerekiyorsa o şekilde dövüşüyor Oleksandr Usyk. Tyson Fury'e geldiğimizde Tyson Fury fiziğini çok iyi kullanabilen bir boksör. Yani fiziğini, boyunun avantajını sonuna kadar kullanıyor. Özellikle de bunu Usyk'le Joshua maçında gördük. Joshua'nın boy avantajını kullanamaması, Usyk'in boyuna inmesi ve sonrasında da işte beklenen kombineleri yapmaması, ataklar yapmaması, kroşelerini, aparkatlarına vurmaması doğal olarak Joshua'ya da maç kaybettirdi. Ama Tyson Fury'e baktığımızda rakiplerine karşı dik duruyor. Rakiplerini yeri geldi, örnek vereyim, bir kırışmada rakiplerini eziyor. Performans olarak da geri düşürüyor. Tyson Fury'nin ayaklarına baktığımızda bir boksöre yetecek kadar ring içerisinde ayakları var. Estetik, çok estetik mi derseniz çok estetik değil ayakları ama örnek vereyim iyi. Yani bir boksöre yetecek kadar, yumruklardan kendini kaçıracak kadar iyi. Aynı Canelo Alvarez gibi. Tabi örnek vereyim, bir Erislandy Lara'yla Canelo'nun ayaklarını bir tutamayız ve Erislandy Lara'yla özellikle de Tyson Fury'nin ayakları aynı değil. Yani estetik dediğim bu, yani boksta görsel şov, dans bu. Tabi bu Tyson Fury'nin ayakları ona dediğim gibi rakiplerinin yumruğundan kaçacak kadar, kendini koruyacak kadar yetiyor. Tyson Fury'nin en büyük özelliği 12 round boyunca rakiplerine karşı full konsantre, Dikkati çok iyi, refleksleri çok iyi. Vurduğu yeri gören, rakiplerinden gelen yumrukları gören ve ona göre örnek vereyim belleriyle iyi kaçan bir boksör, akıllı bir boksör. Tyson Fury'nin en büyük özelliği vücut fendini çok iyi kullanabilen bir boksör. Mesela Usyk de mesela fent yapıyor. Kollarıyla daha çok yapıyor. Belleriyle sadece oynuyor ama vücut fendini fazla kullanmıyor. Ama Tyson Fury'nin en büyük özelliği vücut fendini çok iyi kullanabilen bir boksör. Şimdi özellikle de örnek vereyim, Oleksandr Usyk ile Joshua dediğiniz zaman insanlar ne diyor? Oleksandr Usyk tekrar Joshua'yı yenecek. Örnek vereyim, Tyson Fury ile Deontay Wilder maçına baktığımızda işte Tyson Fury Deontay Wilder'da yenecek direkt diyen arkadaşlar var. Ama Usyk ile Tyson Fury arasında gerçekleşecek maçta gerçekten boksu takip eden, boks hayranları, boksu bilen insanlar bir duruyor. Bu maç nasıl olacak? Bu maçı kim kazanır? Çünkü ikisi de çok özellikli, çok yetenekli ve boksta bütün özellikleri barındıran iki boksör, iki dev. Bu boksörler karşı karşıya geldiğinde ne olur? Örnek vereyim. İkisini de refleksleri iyi, ayakları iyi. Örnek vereyim. Fent yapıyorlar. Kolay kolay yumruk yemiyorlar. Bu iki boksör karşı karşıya geldiğinde işte benim favorim, örnek vereyim, doğrusunu söylemek gerekirse Usyk. Tyson Fury kazanabilir mi? Kazanabilir. Ama ben Tyson Fury Usyk arasında gerçekleşecek maçta ben Oleksandr Usyk'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Tyson Fury Deontay Wilder'la maç yapıyor. Deontay Wilder'la maç yaptığını, ilk yumruğu vurduğu yeri görüyor Deontay Wilder ama ondan sonra ezbere yumruk atıyor. Görmeden yumruk atıyor ve doğal olarak Tyson Fury'nin boşaldığında da Deontay Wilder'a vurabiliyor. Ama Usyk görerek, bilinçli ve rakibine o yumrukları mesafeden çok iyi vurabilen bir boksör. Şimdi Tyson Fury ve Oleksandr Usyk arasında bir maç gerçekleşse, bu maçta mesafede dövüşse, Usyk mesafede dövüşmeyi seviyor. Usyk örnek vereyim baktı orta distansta iyi dövüşemiyor. Bu sefer ne yapacak? Kırışmaya girecek. Aparkatlarını, kroşelerini de iyi vuran, yakında da dövüşebilen bir boksör Oleksandr Usyk. Ama Tyson Fury'nin yakında çok iyi olmadığını görüyoruz. Tyson Fury'nin boksu uzak, mesafede boksu çok seviyor. Genelde Usyk de mesafede iyi dövüşüyor ama dediğim gibi iki boksörde baktığımız zaman zaten birbirlerine özellik olarak aynılar. İkisi de örnek vereyim, ters düz, ters gard, düz gard dövüşebilen, dediğim gibi çok özellikli boksörler. Bu iki boksör Karşı karşıya geldiğinde bunların bu maçta şöyle baktığımızda ikisi de 12 round boyunca vazgeçmeyen, mücadele eden ve rakiplerine en ufak bir dikkatinin dağıldığı anda ataklar yapan boksörler. Ama şu bir gerçek, Usyk Tyson Fury'yi özellikle de son 3 roundda ben zorlayacağını ve zor durumlara düşüreceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi Tyson Fury de fizik olarak ondan biraz daha uzun. Bunu iyi kullanırsa, örnek vereyim, aynı Deontay Wilder'ı işte ezdiği gibi Oleksandr Usyk'i de aynı vücudunun ağırlığını kullanarak ezer, performans olarak geri düşürürse belki bu maçı kazanabilir ama Tyson Fury'nin Usyk karşısında işi gerçekten çok zor. Bakacağız. İnsanlar bu maçı örnek vereyim, önceden şeyi bekliyorlardı. Tyson Fury ile Anthony Joshua'nın maçını bekliyorlardı. Boks tarihinin en pahalı maçı olacaktı. Çok büyük bir kitle bu maçı izleyecekti. İnsanlar da o maçı bekliyordu ama bir takım engellerden dolayı bu maç gerçekleşmedi. Özellikle de Deontay Wilder engeli, özellikle de Oleksandr Usyk engeli bu maçın gerçekleşmesine engel oldu. Tabi menajerler bu maçı isteseler de, örnek vereyim, izin verseler de bu maç olacaktı ama Deontay Wilder'ın Tyson Fury ısrarı, çünkü rövanş ısrarı, Oleksandr Usyk de Anthony Joshua'nın zorunlu rakibi olması doğal olarak bu maçı erteledi. Ama şimdi insanlar Joshua Tyson Fury maçını değil, daha çok Oleksandr Usyk Tyson Fury arasında gerçekleşecek maçı merak ediyor. Bakalım iki boksör gerçekleştiğinde Tyson Fury Usyk maçı nasıl geçecek? Gerçekten efsane bir maç olacak. Ama burada ben galibiyete yakın ismi Usyk görüyorum. Başta söylediğim gibi. Bana belki katılmayan arkadaşlar olur. Varsa da tabi neden katılmadığını söyleyebilir. Herkesin bir favori boksörü vardır. Benim Tyson Fury Usyk'le yapacağı maçta benim favorim Usyk olacak. Şimdiden videonun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, beğeni yapmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.